Tekrardan merhaba sevgili arkadaşlar. Hayatımız Satranç YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. 2022 Dünya Blitz Şampiyonası'na Vahap Şanal fırtına gibi başladı. Gerçekten fırtına gibi de devam etti. Muhteşem bir performans gösteriyor. Rapid Şampiyonası'na katılan hemen hemen tüm oyuncular Blitz Şampiyonası'na katıldı. Bunlardan bir tanesi de Magnus Carlsen'di. İlk turda biliyorsunuz arkadaşlar 30 saniyesi kalan masaya oturdu. Geç kalmıştı ve 30 saniyede rakibini yenerek müthiş bir sansasyonel bir şekilde başarı elde etmişti ve bu şekilde de gitmişti. Ve şu anda zaten Vahap Şanal liderler arasında 10 tur şu ana kadar oynandı ve 11. turlar şu anda oynanıyor arkadaşlar. Ama Vahap Şanal öyle bir maç kazandı ki ben dayanamadım. O yüzden dolayı özet videosunu çekmeden önce Vahap Şanal'ın Nodirbek Abdusattorov'la 8. turda oynamış olduğu maçları da size aktaracağım. Dediğim gibi şimdiye kadar 10 tur oynandı. Vahap Şanal 10'da 6.5 gidiyor. Ve arkadaşlar Vahap Şanal Nodirbek'le oynadı. Rapport'la oynadı. Jan Nepomniachtchi ile oynadı. Van Foreest'le oynadı. Yani oynamadığı oyuncu kalmadı. Kimlerle kimlerle oynadı. O yüzden dolayı Vahap Şanal şaka gibi gidiyor ve 10'da 6.5 puanda şu anda üst sıralara doğru gidiyor. Unutmayın liderin 8 puanı var. 4 sporcu şu anda 8 puana sahip ve liderliği paylaşıyor. Dubov, Nakamura, Magnus ve Martinyan bu 8 puana sahip sporcular. Vahap'ın da 10'da 6.5 yaptığını söyledik. Mustafa Yılmaz 10'da 4.5 gidiyor. Birazcık tutuk başladı ama o da Erigaisi ile falan oynadı. O yüzden bayağı kuvvetli oyuncularla oynadı. Edis 10'da 4 gidiyor. Ekaterina ise şu anda 9 tur oynandığı için 9'da 4 gidiyor. Kadınlarda biliyorsunuz az tur oynanıyor. Arkadaşlar gerçekten Vahap Şanal için söylenecek çok şey var ama nazar değirmek istemiyorum. En son söyleyeceğim. Sadece şunu söyleyeyim. Gerçekten mükemmel gidiyor. Beyazlarda Nodirbek Abdusattorov, siyahlarda Vahap Şanal vardı. 8. tur müsabakasına beyazlar E4 hamlesiyle başladı. Siyahların hamlesini merak ediyorsunuz biliyorum ama bizlere destek olmak için hemen aşağıdaki abone ol tuşuna hemen basarsanız çok seviniriz. Hayatımız Satranç Instagram sayfamızda takip edebilirsiniz. Vahap Şanal C5 dedi. Gel Sicilya oynayalım dedi. At F3, E6, Paulsen tercihinden sonra C3 piyon sürüşü. D5'ten sonra aldı, aldıdan sonra D4 piyon sürüşü Nodirbek'ten. C4'te kilitliyoruz oyunu. G3 fil G2 çıkacak. At F6 hamlesinden sonra fil G2, fil D6 ki arkadaşlar genelde fil E7'yi tercih edilir. Fil D6'da uygun. Kısa rok kısa rok hamlelerinden sonra burada beyazların bir atak oyun fikri var arkadaşlar. B3 oynayarak ama burada kale E1 bu da önerilerden bir tanesi. At C6 hamlesinden sonra fil G5 at açmazda H6 ile ya ya kardeşim ya defol git. Yemeği tercih etti. Vezir alır F6 hamlesinden sonra at B'den D2. Burada yine siyahların bir hücum fikri var arkadaşlar. Önce kaleyi gel diyor B8'e. Akabinde sür B5'ini. Efendim B4'ü at burada, fil burada. Kuvvetli bir vezir kanadı hata yapabilirsin. Ama fil D7 oynamayı tercih etti ustamız, kötü bir hamle değil. At F1 manevrasından sonra ki bu at birazdan E3'lere zıplayacak. Daha sonra da F5'lere bakış atacak. Burada fil E6 öneriliyor ustamıza ama kale F'ten E8 oynadı. Küçük bir hata diyor Stockfish. At E3 hamlesinden sonra At E7 geri döndü, manevraladı. At E5 ile birlikte şu anda arkadaşlar file bir tehdit var. O yüzden fil E6 oynamamız merkeze yönelik bir hamle ve aynı zamanda D5 piyonunu da buradan merkezden tutmamızı söylüyor. Ama ustamız fil C6 oynamayı tercih etti. Hatalı bir hamle tabii ki burada F4 oynamış olsaydı merkezde çok daha kuvvetli bir görüntüye sahip olacaktı beyazlardan Nodirbek, ama H4 oynadı. Hatalı bir hamle mi? Ufak bir hata diyebiliriz. Burada o sıkıntı veren at almamız gerekiyordu ama kale A'dan D8 oynadı ustamız. Yine şu anda hafif üstünlüğünü koruyor beyazlar. At 3'ten G4 ama unutmayın bu bir blitz şampiyon arkadaşlar. Saniyeler de üzerinden yapılıyor hamleler. O yüzden bu hafif üstünlükler çok da önemli değil. Vezir F5 kaçtıktan sonra fil H3 açarak tehditler gelecek. Vezir H7'ye kaçtı ustamız. Vezir F3 hamlesiyle şu anda F7'ye göz dikmiş durumda beyazlarda Nodirbek. Kale F8'de tutuyoruz. Burada at alır C6 öneriyor beyazlara ama H5 oynamayı tercih etti ve hata yaptı Nodirbek Abdusattorov. Fil E8 hamlesiyle iyiden iyiye F7'ye karşı savunmamızı geliştiriyoruz. At E3'e geri döndükten sonra fil alır E5. D alır E5 hamlesinden sonra şimdi D4. Burada arkadaşlar tabii ki rakip atı düzeltiyorum, piyonu alabilir. Kaleyle alacağız, yolumuza bakacağız. Aynı zamanda da atı tehdit etmiş olduk. At F5 kaçmayı tercih etti. At alır F5, fil alır F5, ver veziri ve G6 piyon sürüşü. Korkutucu gibi görünüyor arkadaşlar sanki buradaki yapı ama taş kalmadı. Fili geri kaçması lazımdı beyazların ama E6 oynayarak aslında bir hata yaptı şu aşamada. Tabii ki diyeceksiniz ki ya fil düşmüyor mu arkadaşlar, sürüş var. Bu nedenden dolayı bu hamle doğru bir hamle olmayacaktır. Yani G alır F5 hamlesi doğru bir hamle değil. F alır E6 gayet doğru bir hamle. Fil alır E6 şah hamlesinden sonra şah düzeltiyorum, fil F7'ye kaçtı. Daha sonra vezir G4 oynadı. Şimdi artık istek arkadaşlar H alır G6, fille alamıyoruz çünkü açmaz nedeniyle eğer vezirle alırsak da vezirimiz düşecek. O nedenden dolayı bu filin açmazdan çıkabilmesi için Vahap Şanal şah H8 oynadı. C alır D4 hamlesinden sonra G alır H5 karşılıklı piyon alınıyor. Vezir H4'e kaçtıktan sonra fil alır E6, kale alır E6, vezir F5 hamlesiyle ver kaleyi. Kale E2'ye kaçtıktan sonra vezir G4 hamlesiyle veziri mat ediyorduk arkadaşlar ve bir çatal hamlesi olduğu için rakip vezirleri kırışmak zorunda kalıyordu ve biz de piyon yapımızı düzeltiyorduk aslında. Güzel bir hamleydi. Tabii ki saniyeler içerisinde yapılabilecek bir hamle değil. Kale D7 oynamayı tercih etti ustamız. Kale F1 hamlesiyle F2 savunulduktan sonra ki bu zaten F2 savunuyordu ama kaleyi serbest bırakmak istedi. Vezir G4 hamlesiyle şimdi yaptığı hamleyi ver veziri ver kaleyi. Şimdi kale E4 oynandıktan sonra vezir alır H4, kale alır H4 hamlesiyle piyon yapımızı düzeltemedik ama vezirleri kırıştık. Şu anda oyun berabere ve Nodirbek karşımızda. 2021 Rapid şampiyonu karşımızda ki bu sene yani 2022 Rapid şampiyonasında Vahap Şanal'la Nodirbek Abdusattorov yarışmıştı ve Nodirbek kazanmıştı. Aslında bir nevi rövanş maçıydı bu maç. Kale F5 hamlesiyle birlikte piyonumuzu sakin bir şekilde koruyoruz. Kale E1 hamlesiyle açık hatta çekiyor. Şah G7 ki çok kritik hamlelerden bir tanesi. Nedenini söyleyeceğim. Şah G7 hamlesi çok kritik. Kale E5 hamlesiyle kaleleri kırışmayı teklif ediyor Nodirbek.
Kale alır E5, piyon alır E5 hamlesinden sonra B5. Gerçekten vezir kanadındaki piyon çoğunluğumuz çok önemli. Beyazlar için de merkezdeki geçer çok önemli olacak. A4 piyon sürüşüyle piyon yapımızı dağıtmaya amaçlıyor. Daha sonra buradan piyonu alacak. Tabii ki de almayacağız. A6 piyon sürüşü, A alır B5, A alır B5. E6 ile ver kaleyi, kale D2'ye zıvladıktan sonra kale alır H5, kale alır B2. Şu anda iki tane bağlı geçerimiz var ama merkezde de rakibin geçeri var. Kale F5 hamlesiyle şahın herhangi bir şekilde piyona doğru adım atmasını engelledi. B4 piyon sürüşü, E7 piyon sürüşünden sonra gidiyor gümbürtüye, o yüzden kale E2 hamlesini yapıyoruz. Şah herhangi bir şekilde F1'e gelirse kalemizi bu dikeyde oynayacağız. Mesela atıyorum E4'de oynayacağız rahat bir şekilde ve o piyonu tehdit etmeye ve vezire çıkmasını engellemeye devam edeceğiz. Kale F4 hamlesiyle piyonlarımıza baskı var. Kale alır E7, kale alır C4 ve kale B7 hamlede bile şu anda oyunun eşit olduğunu söyleyebiliriz. Açık söyleyelim, bu durumda siyahın kaybetme şansı çok düşük. Çok büyük bir hata yapması lazım. Nodirbek için sanki en iyi ihtimal beraberlik gibi duruyor. Kale C2 hamlesinden sonra B3 ver kaleyi, işte burada kale C1 kaçmalıydı ve kale ile B1'den tutmalıydı. Sebebine gelince arkadaşlar kale B2 yaparsanız eğer bu piyon çok yukarıda kalır ve siyah şaha daha yakın olur. Ama kale C1, B2 ve kale B1 hamlelerinden sonra piyon bir adım daha ilerlediği için şah sabit kaldı. Piyon beyazların şahının lehine ilerlediği için şah burada piyona biraz daha zor yetişecekti. O yüzden dolayı oyunun bu kırılma anında kale C1 oynamak yerine beyazlardan Nodirbek kale B2 oynadı ve hata yaptı. Bu saatten sonra geliyor gönlümün efendisi geliyor. Şah yaklaştı. İşte bu noktada şah G7 hamlesi ne kadar önemli gördük arkadaşlar. Şah 8'de kalmış olsaydı gelemeyecekti buraya. Daha sonrasında şah C1 oynadı, yine hatalı bir hamle. Kaleyi oynaması gerekiyordu. Şah C1 hamlesinden sonra doğrudan doğruya kale A7 oynaması gerekiyordu arkadaşlar. Çünkü kale A7 hamlesinden sonra önce şah, şah yukarıya kaçtıktan sonra kale A2 ile kaleyi açmazı alıyorduk. Zaten kaleyi kaybederse oyunu kaybediyordu beyazlar. Ama önce bir kale E7 oynadı. Şah D2'den sonra şimdi kale D7, şah, şah C1 şimdi gördü arkadaşlar. Şimdi gördü ki zaten şah çekişi gördü beyazlar. Doğrudan doğruya şah D2 oynadı ve zaten artık bu saatten sonra terk oldu. Çünkü kale A2 ile birlikte yapacak hiçbir şey yok arkadaşlar. Oyunu siyahlarda Vahap Şanal kazandı ve arkadaşlar bu kazançla birlikte 8. turda 5,5 puana ulaştı. Sonra 9. turda Jan Nepomniachtchi ile oynadı ve kaybetti. 10. turda da Van Foreest ile oynadı arkadaşlar. Van Foreest tanıyoruz yani, inanılmaz bir oyuncu. Van Foreest karşısında galibiyet elde etti Vahap Şanal ve 10'da 6,5 yaparak 11. tura girdi. Ben bu videoyu çekerken 11. tur büyük ihtimalle oynandı arkadaşlar. Çok merak ediyorum. O yüzden videoyu bir an önce bitireceğim. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Hemen aşağıdaki abone ol tuşuna basarak YouTube kanalımıza abone olabilirsiniz. Hayatımız Satranç Instagram sayfamızda takip edebilirsiniz. Bizler 2022 Blitz Şampiyonası'ndaki diğer maçları sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Takipte kalmanız ümidiyle ve hep hayatımız satranç diyenlerden olmanız ümidiyle şimdilik hoşça kalın. Bay bay.